İstanbul Ticaret Borsası, İstanbul ve Türkiye'nin hizmetinde. Gıdanı Koru, Sofrana Sahip Çık kampanyasının birinci yıl etkinliği Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Etkinliğe İSTİB'i temsilen Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve İSTİB'in Gıda İsrafını Engelleme Projesi Komitesi'nin Başkanı Hakkı İsmet Aral ve Yönetim Kurulu Üyesi Mehmet Beşir Kılıç iştirak etti. TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ın katılımıyla gerçekleştirilen TOBB Müşterek Konsey toplantısına katıldı. Toplantıda bir konuşma yapan Bakan Elvan, yeni ihracatçıların ortaya çıkması için tasarlanan mekanizma hakkında bilgi verdi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Türkiye Züccaciye Meclisi TOBB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz Başkanlığında sektör temsilcilerinin katılımıyla video konferansla gerçekleştirildi. Kurban Bayramı öncesi gerçekleştirilen son İl Kurban Hizmetleri Komisyon toplantısına İSTİB'i temsilen Yönetim Kurulu üyesi Ömer Tekin Aslan katıldı. Marmara, Trakya ve Batı Karadeniz Bölgesi Oda ve Borsa Başkanları TOBB İstişare toplantısında bir araya geldi. TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz'un da iştirak ettiği toplantı Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda düzenlendi. İş Sağlığı ve Güvenliği kapsamında Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı, Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Eğitim ve Projeler Daire Başkanlığı tarafından İstanbul Ticaret Borsası çalışanlarına temel ilk yardım eğitimi verildi. Eğitim sonunda yapılacak sınavlarda başarılı olan İSTİB personeline İl Sağlık Müdürlüğü onaylı İlk Yardımcı Sertifikası verilecek. İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Para Dergisi'ne yaptığı açıklamada Türkiye'de suyun 4'te 3'ünün tarımsal sulamada kullanıldığını belirterek suyu verimli kullanmak zorundayız. Bu nedenle modern damlama teknolojilerini yaygınlaştırmalıyız dedi. TOBB'la AFAD işbirliğinde düzenlenen iş yerleri için afet farkındalık eğitimi online olarak gerçekleştirildi. Akredite Oda Borsa Genel Sekreterleri ve akreditasyon sorumluları düzeyinde gerçekleşen eğitime İstanbul Ticaret Borsası personeli de katıldı. İSTİB Temmuz ayı meclis toplantısı koronavirüs tedbirleri kapsamında video konferans yoluyla gerçekleştirildi. Meclis toplantısında ekonomik değerlendirmelerde bulunan Başkan Ali Kopuz, son yıllarda gıda ve teknolojinin öneminin giderek arttığını vurgulayarak, tarım sektöründe ileri teknolojinin kullanımının önemine dikkat çekerek, "İleri teknoloji tarımsal hasılamızı zirveye taşır" şeklinde konuştu.
Tarımda çalışan iş gücünün yaş ortalamasının her geçen gün yükseldiğini belirten Başkan Kopuz, gençlerimiz teknolojiye yakın ama tarımdan uzak duruyor. Ülkemizin yüksek teknolojili tarımsal üretim gerçekleştirmesi için gençlerimizin ve hatta beyaz yakalı olarak tabir edilen gençlerimizin tarıma yönelmesi şart dedi. Profesör Doktor Bülent Güloğlu ve Doçent Doktor Muzaffer Ertürk, İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz'a nezaket ziyaretinde bulundu. Görüşmede güncel değerlendirmelerde bulunuldu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Koruma Kurulu Başkanlığı'nın 2021 yılı Temmuz ayı Koruma Kurulu toplantısı İstanbul Ticaret Borsası'nı temsilen Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Beşir Kılıç'ın katılımıyla gerçekleşti. Borsa Aktüel Dergisi'nin 2021 yılı Temmuz-Ağustos sayısı yayınlandı. Her sayıda olduğu gibi bu sayıda da İstanbul Ticaret Borsası'nın son 2 ay içinde yaptığı faaliyetler, ekonomik değerlendirmeler, tarım, hayvancılık ve gıda ürünleri hakkında sektörel ve ekonomik incelemeler, röportajlar ve sektör temsilcilerinden haberler yer aldı. TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un katılımıyla gerçekleştirilen Türkiye Sektör Meclisleri İstişare Toplantısına katıldı. Toplantıda bir konuşma yapan Bakan Mehmet Muş, bu toplantıların geçen 15 yılda ülke ekonomisine büyük katkı sağladığına işaret etti. İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kopuz, 15 Temmuz hain darbe girişiminin yıl dönümü vesilesiyle yaptığı açıklamada 15 Temmuz 2016'da Türk demokrasisi rüştünü ispat etti. Türk milleti darbeye karşı bedenini siper ederek direndi ve Türkiye'nin geleceğini kurtardı. Bu nedenle 15 Temmuz'un Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutlanması çok isabetlidir dedi. TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, TÜRİB Tarımsal Ürün Endeksleri Tanıtım Töreni'ne katıldı. Toplantıda bir konuşma yapan Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, tarımsal ürün ticaretinin artmasıyla ürün borsalarının da gelişmeye başladığını, 2017'de TÜRİB'in kurulmasıyla tarım ürünleri ticaretinin daha etkin bir konuma ulaştığını söyledi. Kurban Bayramı vesilesiyle bir açıklama yapan İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, Rabbimize yakınlaşmanın ve uğruna sevdiklerini bile feda edebilmenin en güzel simgesi olan mübarek Kurban Bayramı'na bir kez daha kavuşmanın mutluluğunu ve heyecanını yaşıyoruz dedi. İSTİB Yönetim Kurulu üyesi Alaaddin Altuntaş, 29 Temmuz 2021 tarihinde İl Koordinasyon Kurulu toplantısına katıldı. Toplantıda İstanbul'un gelişimine yönelik yatırım ve hizmetler ele alındı.
TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu ile birlikte katıldığı Kazan Zirvesi 2021 kapsamında açılan Helal Expo'da Türk şirketlerinin standlarını ziyaret etti. TOBB heyeti zirve kapsamında Tataristan Cumhurbaşkanı Rüstem Minnihanov'la da bir görüşme gerçekleştirdi. Toplantıda konuşan Cumhurbaşkanı Minnihanov, Türk ve Tataristan halklarının güçlü tarihsel bağlarına işaret ederek bunun yatırımlara ve ekonomik ilişkilere de yansıdığını söyledi. TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu başkanlığındaki heyetle birlikte Kazan Devlet Üniversitesi'nde Rusça eğitimi gören TOBB ETÜ Uluslararası Girişimcilik Bölümü öğrencileriyle bir araya geldi. Tataristan ziyareti kapsamında Kazan'da faaliyet gösteren ve Türkçe konuşan girişimciler programına katılmış iş insanlarıyla da bir araya gelen TOBB heyeti, işbirliği olanaklarını değerlendirdi. TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, 12. Kazan Zirvesi'nde düzenlenen Ticaret ve Sanayi Odalarının Ekosistemi, Dünyadaki Odaların Başarı Hikayeleri oturumuna katıldı. Tataristan Cumhurbaşkanı Rüstem Minnihanov'un da katıldığı oturumda konuşan TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu, TOBB ve 365 Oda Borsa'nın çalışmaları hakkında bilgi verdi. TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun Türk iş dünyasını temsilen konuşmacı olarak katıldığı konferansa iştirak etti. Kazan'da Helal Expo 2021 kapsamında düzenlenen konferansa Tataristan Cumhurbaşkanı Rüstem Minnihanov ve Ticaret Bakanı Mehmet Muş da katıldı. İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Gerede Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Gerede TSO Başkanı Ersin Kaşkay'la görüşen Başkan Kopuz, Gerede Organize Sanayi Bölgesi'nde de incelemelerde bulundu.